Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çim adam yapacağız.
İki tane yapacağız.
Bakalım iki tane yapacağız. Birini o yapacak, birini ben yapacağım.
Bakalım kiminki daha güzel olacak arkadaşlar.
Evet, altına yorumlara bekliyorum. Hangimizin daha güzel olduğunu oylayın lütfen.
Aynen öyle. Bir numara benim, iki numara o. Ona göre bir veya iki yazarsınız.
Hayır ya, ismimizi yazın direkt.
Hayır olmaz.
Neyse.
Bir veya iki numara.
Ee, şimdi ilk olarak bir şöyle yarım kadın çorabına ihtiyacımız var. Bunu geçirmeniz için ve durması için de şöyle kavanoz olabilir, şu tarz bir şey olabilir. Böyle bir şeye ihtiyacımız var. Şöyle geçiriyorsunuz güzelce. Evet. Şimdi ben bir de şöyle bir çim tohumu aldım ama yanlış <laughs> yanlış almışım.
Bu yanlış olan değil mi?
<laughs> Ee, çim tohumu diye kedi çimi tohumu almışım. Buğday tohumu, yani bildiğiniz buğday.
Sarı kafa mı olacak yani?
Hayır, yine yeşil çıkıyor da daha kalın çıkıyor. Bundan inşallah çıkar diye düşünüyorum. Yani <laughs> çıkmaz.
Büyük ihtimal bu videonun sonunu göremeyeceksiniz.
<laughs> Çıkmazsa da bilmiyorum. Yani biraz daha çim tohumuna göre kalın böyle tanecikleri. Normal çim tohumu değil. Kedi çimiymiş. Ben ne bileyim, kedim yok ki. Şimdi bunu bir de talaşımız var. Talaşı da alalım. Koy şuraya şöyle. Ee, çim adamımızın çimleri kafasından çıkacağı için haliyle şu e, çorabın ayağımıza giydiğimiz kısmına tohumları yapacağız.
Aşkım bunu ben
Yani tohumlar oraya yakın olacak. O yüzden biraz talaşla tohumu karıştırıp koyacağım oraya.
söyledim zaten.
Koy koy koy. Şöyle göstereyim. Şöyle karıştırdık. Biraz biraz koyacağız. Ben koyayım da.
Peki bu nasıl genişleyecek dayı? Bastırı bastıra sen şey yapacağız.
Yap, evet. Şöyle aça aça.
Ankara gücü, Ankara gücü.
Biraz daha mı yapsam? Bir de benim ayaklarım küçük ya, birazcık küçük numara bu o yüzden. <laughs> Tamam. Tohumu koyduk. Şimdi full talaş dolduracağız. Talaşı da marangozun birinden rica edebilirsiniz. Ben talaş <laughs> diye şey aldım ya. Onu söyleyeyim. Bu videoyu çekmek için talaş almam gerekiyordu. Ma- e, şimdi evdeyim diye marangoz falan aramayayım dedim. İnternetten talaş söyledim. Onda şey söylemişim. Tavşanlar için bir tane talaş varmış. Şöyle külçe gibi bir şey geldi.
Ama onu suya atmamız lazım bilmez.
<laughs> Onu suya atıyormuşsunuz. Ya belki hayvan falan besleyen varsa bilir. E, suya atınca e, suda bekletiyormuşsun, şişiyormuş falan, böyle şekil veriyor. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Yanlış almışım onu da. Sonra mecbur marangoz aradım. Bak çok güzel oldu benimki ha.
Aşkım yani görüşeceğiz. Şimdiden yorum yazın bence.
Sen niye birsin, ben ikiyim bu arada?
Tamam ben ikiyim kardeşim. Tamam bu kadar ağlama. Bu kadar ağlama.
Ben her zaman number one'ım canım.
Ha. Numara uno. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi.
Görüşeceğiz. Buraları keseyim de. <laughs> Oluyor gibi. Armut oldu biraz ama benimki. Tamam, ben bitiriyorum burada.
Ben de burada bitiriyorum.
Ne oldu? <laughs> Benle dalga geçersin ha?
Ben o kadar bastım aslında ya. Niye öyle olmadı?
Basamamışsın demek ki bak. Bu da çıkmıyor buradan. <laughs> Çıkmıyor.
Video burada bitti.
Ay. Çıktı. Yes. <laughs> Doldurmuş. Tamam olsun, ben bunu biraz boşaltırım. Ne olacak ki? Şunu şuradan aldım mı fazlalığını? Tamam, çok güzel oldu. Baksana kafa işte.
Ah maşallah kafa.
<laughs> Şimdi bağlıyoruz bunu böyle yaptıktan sonra güzelce.
Be.
Şöyle. Bence gayet oldu yani. Bağladıktan sonra şuradan kesiyoruz.
Ben çok yukarıda mı bağladım acaba? Evet. Ben niye böyle oldu?
Evet, olmadı, bir daha bağla. Bakın. Muazzam oldu bence.
Bu sefer de bir tık altından bağladım. Neyse benimki böyle olsun, serbest takılsın.
Çok kötü oldu. Ver ben bağlayayım ya, hadi.
<laughs>
Kıyamadım yine. <laughs> Serbest takılsın diyor.
Bak ama milimetrik altından bağlamışım bu sefer de. Niye böyle becerdim?
Ama şimdi tam kendi yapmış olmayacak ki.
Bağla bağla, o kadar yardım olacak.
Bak şöyle yapsana. Şöyle yap bari.
Yok yok yapma hadi.
Hadi yapayım. Zaten oylar bana zaten yani.
Oylama yalan oldu şu an.
Seninkinde bir sıkıntı var.
<laughs> Çıkardığımda gördün değil mi nasıl? <laughs> Tamam sal hadi tamam.
Bak şöyle yapacaksın. Dur. Şöyle, anladın mı? Okey.
Tamam ver.
Şimdi kes. Kesebilirsin herhalde.
Allah'ım. <laughs>
Şimdi şöyle bir sürü rengimiz var ama biz kırmızı, siyah ve beyaz renkleri tercih ettik.
Arkadaşlar diğerleri ziyan olmasın diye bunları ikiye böldük. Olay bu yani. <laughs> Hür irademize değil.
Aynen öyle.
Bakın burada diğerleri de.
Bir sürü var yani. Evet arkadaşlar. Geçen biz çim adam yapıyorduk.
<laughs>
<laughs> Ama beş yüz ikiyi elimize yapıştırdığımız için buna yapıştırmak yerine videomuzu orada noktalamak zorunda <laughs> kaldık.
Şimdi daha farklı bir yapıştırıcıyla.
Şimdi Bali <laughs> Şimdi yolumuza Bali ile devam ediyoruz. Ee, Uhu istedim ama galiba normal şeylerle çalışamıyoruz biz.
Hayatım bakma.
Sana bakmıyorum ben.
Ama sen papyon yapıyorsun ya.
Sana ne ya? İstediğini yapabilirsin. Sanki sana yapma dedik. Papyon değil ayrıca o. Saç tokası.
Saç tokası.
Saç yapıyorum. Benimki kadın ya. Bakabilir miyim ben de? Ben de bakabilir miyim? <laughs> Çok tatlı ama. Dişlerini koyma, koyman güzel olmuş.
Olmuyor aşkım, benimki bitti ya, tamam bu kadar.
<laughs> Çok iddialıydın ama sanki.
Aşkım tamam bitti ya.
<laughs> Yo, çok tatlı benimki. Benimki bence... Abi işte ikisi çok yakışmadı mı?
Ben sana bakacağım.
Baksana. Şş. Benimki bayağı iyi yalnız.
Evet arkadaşlar. Bence daha güzel benimki.
Benimki çok güzel oldu.
Tamam evet.
Arkadaşlar yorumlarda oyluyorsunuz. Bir numara benim. İki numara. Bakar mısın?
Hayır direkt Oğuz veya Şükrü'ye yazın ya.
Geçen videoda tam tersini söyledin.
Yani ben bir numarayım yani.
Şu koysa ben. Bu.
Oğuz'sa ben diyeyim o zaman. Ne yapayım şimdi?
Olsa sen.
<laughs>
Benimki tabii ki.
Yorumlarda görüşmek üzere o zaman.
Bak bu. Evet arkadaşlar, biz çim adamlarımızı yaptık. Hangimizinkini beğeniyorsanız yorumlarda lütfen oylayın. Ee, bu, bu arada çim adamları e, ben sulayacağım. Böyle çıktıktan sonra size göstereceğim bitmiş hallerini. Yani videoyu çektikten bir hafta iki hafta sonra falan yayınlayacağız.
Olacak bu video.
O yüzden ben size çimli halini de göstereceğim. Bence çok tatlı oldular. Senin dişlek ve benim.
Kokan oldu aşkım bu ya.
Evet benim iki biraz kokun oldu.
Biz hazır göz kullanmadık bu arada lütfen.
Ne alakası var? Ne alakası var yani?
Evet.
Alt tarafı bir iki yuvarlak kestin. Fazladan. Ben saç kestim, onları söylüyor muyum? Bir Kendin Yap serimizin daha sonuna geldik. Çekişmeli bir Kendin Yap serisi oldu.
Daha çok çekişeceğiz.
Öyle mi?
<laughs>
Bir sonraki Kendin Yap serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.